Herkese merhaba, elselif kanalına hoş geldiniz. Bugün JavaScript'in map yardımcı fonksiyonunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Map, bir dizi üzerinde döngü yapmamıza ve her eleman üzerinde belirli bir işlem yapmamıza olanak tanıyor diyebiliriz aslında. Ve bu işlem sonucunda da yeni bir dizi dönüyor. Şimdi hep birlikte bu konuyu adım adım inceleyelim. Şimdi ilk olarak e, map fonksiyonunu kullanarak bir dizi içindeki her elemanı iki ile çarparak yeni bir dizi oluşturacağız. O yüzden öncelikle e, klasik, geleneksel for döngüsüyle nasıl yapacağımızı bir bakalım birlikte. İlk önce yeni bir e, dizi oluşturacağım. Yeterli. Sonrasından da e, bir boş bir dizi oluşturacağım. Evet, şimdi de for döngüsünde sıra. Let i eşittir sıfır, i'ye sıfır verdim ve i küçüktür e, oluşturduğum numbers dizisinin uzunluğundan daha küçük olsun istiyorum ve her bir döngüde de bir artsın deyip süslü parantezlerimi açıyorum. Sonra oluşturduğum o boş diziye e, push deyip iki ile çarpacağım i'nin o elemanını, çarpı iki diyorum. Sonra şurayı bir düzeltelim. Console log diyelim. Klasik for döngüsü ile çarpılmış sayılar diyelim. Evet. Tamamdır. Şimdi bu map helper'ımızı çalıştıralım. Evet. iki, dört, altı, sekiz ve on aldık. Klasik for döngüsüyle çarpılmış sayılar. Şimdi bu kodda ee, ne yaptık peki? For döngüsüyle numbers dizinin her elemanını aldık. iki ile çarparak oluşturduğumuz boş diziye ekledik. Şimdi ise aynı işlemi e, map fonksiyonu kullanarak nasıl yapacağımıza bakacağız. Bu sefer çok daha basit ve kısa olacak aslında. Numbers map fonksiyon açacağım. Parametre veriyorum number diye. Süslü parantezimi açtım. İçeriye girdim. Şuraya noktalı virgülümü attım. Direkt return number çarpı iki noktalı virgül diyebilirim. Şimdi burada da bir konsol daha atalım. Aynen bu şekilde olabilir. Şimdi tekrar çalıştıralım.
Evet. Map fonksiyonu ile çarpılmış sayılar yine aynı çıktıyı verdi. Ama gördüğünüz gibi daha temiz, daha etkili bir kod oldu. Şimdi başka bir örneğe geçelim. E, map fonksiyonunu nesne dizilerinde nasıl kullanabileceğimizi gösteren bir örnek yapalım. Örneğimizde bir araç listesi olduğunu ve her aracın modeli ve fiyat olduğunu, fiyatı olduğunu varsayalım. Hemen başlayalım. Şuraya bir yorum atalım. E, farkı şöyle ayıralım orayı. Let cars, köşeli parantezlerimi açıyorum. Şuraya noktalı virgül unutmuyorum. Evet. Olur. Bir tane daha yeterli bize. Tamam. Evet, birini pahalı yaptık, birini ucuz yaptık. Şimdi her arabanın e, fiyatını içeren bir dizi oluşturmamız gerekiyor. Let price cars map. Şimdi bir fonksiyon oluşturacağım. Parametreyi verdim. Şuradan süslü parantez, buraya da noktalı virgül. Return car nokta price diyorum. Şimdi bir tane tabii ki console log atacağım buraya görebilmek adına. Araba fiyatları prices diyebilirim. Şurayı bir e, temizleyelim. Bir daha çalıştıralım. Şimdi yukarıdakileri de çıktısını verecek. Evet, araba fiyatlarının expensive ve cheap olduğunu bana e, burada gösterdi. Yani beklediğim çıktıyı aldım aslında diyebilirim. Şimdi özetle bu örnekte, yani son yaptığımız örnekte e, map fonksiyonuyla cars dizisindeki her bir aracın price özelliğini alıp yeni bir dizi oluşturduk aslında. E, bu yöntem özellikle nesne dizilerinde belirli bir özellik veya değeri çıkarmak için çok kullanışlı diyebiliriz. Sonuç olarak e, map fonksiyonu JavaScript'te çok güçlü bir araç. Kodunuzu kısaltır, okunabilirliğini arttırır ve bir dizi üzerinde belirli işlemler yapmanıza olanak tanır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum ve her birini de okuyorum. Benim için çok değerli. Herkese iyi kod yazmalar diliyorum. Görüşmek üzere.